Çeken. <laughs> Vallahi yazıyor.
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Elinize iki bin
Şimdi bu kamera normalde bildiğim kadarıyla, emin değilim ama eskiden öyleydi, değişmiş olabilir. Normal vatandaşların alabileceği bir kamera değildi bu. Belki de hala öyledir. Mükemmel yakınlaştırma yapabiliyor.
milimetre lensli özel bir kamera geçse neye zoom yapardınız? İşte benim perspektifimden çıkanlar. Anlatmak yerine göstermeyi tercih ederim.
Bakar mısın?
İstanbul Kadıköy'deki ikonik boğa heykelini herkes görmüştür. Bu noktadan tüm çarşıyı geçerek
Bu benim bir arkadaşımda vardı. Özel izinle getirtti. Sonra iade etti. Böyle bir şeyi tecrübe etmeniz lazım. Yani ilk elime alıp baktığımda böyle o aya yakınlaşıyorsun ya. Böyle bir şey yok. Ayın bütün o göçükleri, yuvaları bayağı böyle gözümle gördüm ya. Çok garip hissettim. Silivri Ege. Yok oğlum, o kırdı. Yasak olduğunu öğrendi, kırdı sonra.
sahil bölgesindeki bir yazıyı ne kadar net okuyabiliriz?
Yasak değildi bu arada. Sonradan yasaklandı o. Tam emin değilim. Bak dört yüz yirmi metre. Bu videoyu izleyelim de belgesele geçelim. Güzel video bu.
Peki ya deniz aşırı bir mesafeyi kat etmeye ne dersiniz? Burada Sirkeci'den başka bir semt olan Karaköy'e uzanıp bir aracın plakasını okuyabiliyoruz.
Yuh.
Peki kıtalar arası bir mesafe mümkün mü? Bu görüntüde Anadolu yakasındaki Beykoz ilçesinde bulunan
Aga bunu yayına bağlayıp bütün galaksiyi incelememiz yok mu ya? Hepsi burada. <laughs> Böyle ayı inceleyelim. Dur ulan Ruhi'ye yazacağım lan, bu kamera Üf, yasak mı değil mi? Hep bu fikirleri veriyorum sonra çalıyorlar ya. Ruhi. Aa saat on iki, bir şey olmaz ya. Çok güzel olmaz mı ya? Birlikte inceleriz. Bir de bir iki, iki tane üç tane bilir kişi alırız. Onlarla birlikte inceleriz.
Otağtepe'den Avrupa yakasındaki Sarıyer ilçesinde bulunan Rumeli Hisarı'nın civarını görüyorsunuz.
Tripod kullansa bu çok daha sağlıklı ilerliyor.
Bu görüntüde ise yine aynı noktadan Avrupa yakasındaki Beşiktaş ilçesinde bulunan Bebek sahilini görüyorsunuz.
Bir buçuk kilometre. Sıçtı.
Ne oldu lan?
Video
Enk sıfır doksan altı. Teşekkür ederim kardeşim.
Öte nokta neresi? Yine Heybeliada'dan tüm körfezi aştık ve Yalova'nın Armutlu ilçesinin tepesindeki rüzgar enerji santrallerini gözlemledik.
Yuh. Çok ciddi mesafe bu arada.
Bu arada yakalamışken havadaki uçakları da pas geçmedik. Eğer daha stabil bir görüntü yakalayabilseydik belki pilotu bile görebilirdik. Daha da uzağa gitmeye ne dersiniz?
Sıcaklık dalgalanması.
Mesela başka bir gezegene. Skyviews isimli bir uygulamayla güneş sistemimizi, hatta galaksimizi görebiliyoruz, haritalayabiliyoruz. Şimdi size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şurada küçük noktalar var.
Çok iyi program bu arada. Bu reklam bile olsa iyi program.
İşte bu bize yıldızları gösteriyor.
Bakar mısın?
Şurada bir nokta var. Mars'ı gösteriyor. İşte şurada gördüğünüz sarı ışık Mars. Daha sonra bu uygulamada şöyle geldiğimizde şurada ayı gösteriyor. İşte karşıda ayı görüyorsunuz. Daha sonra bu uygulamayla başka şeyler arayalım. Şöyle bakalım. Gelin bakın şurada Satürn'le Jüpiter'i gösteriyor. Burada şu an çok net göremiyorsunuz ama birazdan hepsini özel kamerayla zoomlayacağız ve bu gezegenlere, hatta yıldızlar ötesine birlikte gideceğiz.
İsmi neydi? Neydi lan uygulamanın ismi? Skyview galiba. Skyview. Evet. Bak şu altta.
Ortalama sıcaklıkta gideceğiz.
Dur bir dakika, ne dedi orada?
Arayalım. Şöyle bakalım. Gelin bakın şurada Satürn'le Jüpiter'i gösteriyor. Burada şu an çok net göremiyorsunuz ama birazdan hepsini özel kamerayla zoomlayacağız ve bu gezegenlere, hatta yıldızlar ötesine birlikte gideceğiz. Yüzeyindeki yaygın demir oksitten dolayı kızıl gezegen olarak adlandırılan Mars. Gezegenler içinde mevsimleri dünyanın mevsimlerine en çok benzeyen gezegen.
Mars.
Ortalama sıcaklık eksi altmış iki santigrat derece.
Soğuk.
elli beş milyon kilometre uzaklığa bakıyorsunuz. Mars'ın ardında güneş sistemimizin devi olan Jüpiter var. Öyle dev ki üç yüz yirmi tane dünya
Bak zoomlayınca çok tatlı bir şey olacak.
sığabilir. dört adet uydusu yörüngesinde dönüyor. Ama bu gördüğünüz yüzeyler zannettiğinizin aksine katı değil, bu bir gaz devi. Yani buraya teorik olarak bir uzay aracıyla yanaşacak olsaydık adım atacak bir yüzey bulamazdık. Yeryüzünde yüz kilogram olan bir insan Jüpiter'de iki yüz kırk kilogram ağırlığında olur.
Of, ben en az altı yüz kilo olurum ha.
Şu an altı yüz milyon kilometre öteye bakıyorsunuz. Bu mesafeyi bir yolcu uçağıyla kat etmeye kalksaydık yaklaşık otuz beş bin gün sürerdi.
Net.
Jüpiter'in üzerinde meşhur dev kırmızı lekesini de görüyorsunuz. Bu leke aslında üç yüz kırk yıldır devam eden yüksek basınçlı devasa bir fırtınadır. O kadar devasa ki dünyanın üç katı büyüklüğünde ayrı bir cehennemdir. Şahsen en çok Satürn'ü merak ediyorum. Bugün zoomlayacağımız en uzak gezegenlerden biri Satürn. Şimdi Satürn şurası demiştim.
Satürn'ü kes şimdi.
Bir nokta atışı yapmak için şöyle bakalım nereye zoomlamamız gerekiyor. Şöyle alalım, şunu ortalayalım. Şuraya bir zoom atalım.
Bu gördüğünüz halkalar aslında bazen kum, bazense dağ büyüklüğünde olabilen buz ve kaya parçalarından oluşur.
Oğlum çok iyi.
Onların ardışık bir şekilde birleşmesiyle bütün bir halka gibi gözükür. Satürn'de ortalama hava sıcaklığı Güneş'e olan uzaklığı nedeniyle eksi yüz yetmiş sekiz santigrat derece.
Koymaz.
Artık evden o kadar uzaklaştık ki dünyaya bir nokta iki milyar kilometre mesafedeyiz. Uçakla elli dokuz bin beş yüz yirmi dört günlük yani yüz altmış dört yıllık bir mesafe. O kadar uzak ki Güneş'ten Satürn'e vuran ışığın dünyadaki gözlerimize ulaşması altmış altı dakika sürüyor. Yani şu an altmış altı dakika öncesindeki Satürn'ü görüyorsunuz.
Oha. Öncesini görüyoruz.
Bir bakıma zaman yolculuğu yaptınız.
Tam bey, bak tam kafa yakma ha.
Eğer hayali bir şekilde Satürn birden ortadan kaybolsaydı bunu fark etmemiz altmış altı dakika sürecekti. Yaklaşık üç yüz seksen dört bin kilometre uzaklıktaki Ay'a geldik. Ayın yüzeyinde bulunan kraterler Ay'a
Bak ayı ben aynen böyle inceledim işte o kamerayla.
göktaşları ve kuyruklu yıldızların çarpması sonucu oluşmuştur. Ayda çapları bir kilometreyi bulan yaklaşık beş yüz bin adet krater bulunmakta. Çekim kuvveti dünyanınkinin bir bölü altısı kadardır. Yani dünyada altmış kilo olan bir insan ayda on kilodur. Yüzeyinin ortalama sıcaklığı
Ne ne ne? Hemen gidelim.
kilo olan bir insan dünyanınkinin bir bölü altısı kadardır. Yani dünyada altmış kilo olan bir insan ayda on kilodur.
Ben yirmi kiloyum orada.
Yüzeyinin ortalama sıcaklığı ise eksi yirmi üç santigrat derece.
<laughs>
Ayın gecesi ile gündüzü arasında sıcaklık farkları bulunur. Örneğin gündüz sıcaklık yüz santigrat derece iken gece aniden eksi yüz elli santigrat dereceye kadar düşebilmektedir.
Oo.
Uluslararası Uzay İstasyonu dünyanın dışında olan insan yapımı ve insanların şu anda içinde yaşadığı tek yapı.
Bak burası çok ilginç.
Onu nasıl çekebiliriz? Çok küçük bir yapı Ay'a kıyasla, Satürn'e, Jüpiter'e kıyasla. Transit Finder diye bir site. Bu sitede Uluslararası Uzay İstasyonu'nun nereden geçeceğini, saat kaçta geçeceğini görebiliyorsunuz. Hesaplamalar, öngörüler burada belirtiliyor. Türkiye'de şu an bu haftalarda bir noktadan geçecekmiş. Şurada bir eksen var. Aydın ekseni Eskişehir'e doğru uzanıyor. Merkezi Aydın'da olan bir eksen ve Uluslararası Uzay İstasyonu gördüğünüz gibi Ay burada Ay'ın önünden geçecek.
Onu bile zoomlamışlar.
Ay beyaz olduğu için Uluslararası Uzay İstasyonu da siyah gözükeceğinden dolayı renk farkıyla onu yakalayabileceğiz. Aydın'ın bu noktasını neden seçtik? Farklı uygulamaları
<laughs> Abi ayda eksi on kiloyum amına koyayım. Sorduklarında ayda yirmi kiloyum dersin. <laughs> Yok olan da var değil mi orada?
sürekli kullanmaya devam ediyoruz. Light Pollution Map, yani Türkiye'de ışık kirliliğinin gösterildiği bir harita var burada. Işık kirliliği ne? Biliyorsunuz şehir ışıkları her tarafı aydınlatıyor.
İstanbul'a bak.
Fakat gökyüzündeki aydınlığı görmemizi engelliyor. Çünkü ışık havaya
İşte o yüzden İstanbul yani İzmit depremi gecesi Yani bütün şehrin, bütün İstanbul'un, hatta çevre şehirlerin hepsinin elektriği gittiği için gökyüzü nasıldı ya? Yani hatırlayanlarınız vardır, yaşı bana yakın olanlar. Böyle bir şey olamaz ya. Bak bizim Maşukiye'de dağ evimiz varken geceleri böyle orman alandı yani Sapanca Gölü'nün Sapanca Gölü'nü benim odamdan görüyordum da Maşukiye'nin tepesi yani. Geceleri aptal oluyordum, böyle kitleniyordum gökyüzüne. Her taraf yıldız. Böyle elinle uzanıp da alacakmışsın gibiydi. Ya benden büyük olanlar da vardı işte. Neyse canım Fatih. Deprem gecesi de öyle. Yani biz şu an İstanbul'da mesela ben gökyüzüne baktığım zaman bir bok görmüyorum. Ama işte o çevredeki ışık kirliliğinden dolayı. Onları bir kez cam gibi gözüküyor hepsi.
Vurduğu zaman suni bir şekilde yukarıdan gelen ışık loş kalıyor.
Ay kıpkırmızıydı o gece.
Uluslararası Uzay İstasyonu ayın önünden şöyle geçecek. Buna üç yıldız vermişler. Yani net bir görüntü yakalayacağımızı tahmin ediyorum. Saat on ikiyi on geçe geçecek. Zoom kameramızı aya doğru ayarlayacağım.
Adam o <laughs> bunu çekeceğim diye gitmiş oraya, helal olsun lan.
Çekime başlayacağız. Umarım onu yakalayabiliriz. Şu an on ikiyi bir geçiyor. Dünyanın yörüngesinde saatte yirmi sekiz bin kilometre hızla ilerleyen, farklı ülkelerden astronotların çalışmalarını sürdürdüğü devasa bir laboratuvar olan Uluslararası Uzay İstasyonu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında uzaya fırlatılmış ve asıl amacı uzayda deneyler, keşifler ve çeşitli araştırmalar yapmak olan bu istasyon o kadar hızlı ki dünya üzerindeki bir dönüşünü doksan dakikada tamamlar.
Çok güzel ya. Manyak bir iş.
Bu nedenle
Dünyanın çevresine doksan dakikada dönüyormuş arkadaşlar. doksan dakikada dünyayı dönüyor.
astronotlar burada bir günde on altı defa güneşin doğup batmasına şahit olurlar.
Abo.
Bir de ay hareket halinde. Bir iki dakika sonra onu sağa kaymış gibi görebiliriz. Şu an yukarıda çıkıyor aynı zamanda ay.
Bak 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 bak.
Sırf bu bir buçuk saniyelik görüntü için İstanbul'dan geldik. Saatimiz kaç?
Son iki dakika, hatta son bir dakika.
Merakla bekliyorum. Bir kuş geçti az önce önümüzden.
Aha.
Galiba gördüm. Evet, gördüm. Düz çizgi halinde merkezinin biraz altından geçti.
Bak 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 bak. Dur lan. Martı gibi yemin ediyorum. Geliyor. Oğlum çok iyi ya. Çok hızlı. Küfür gibi bitirmişsin Ruhi ya. Kuş diyenler lan ne kuş amına koyayım ya. <laughs> Yarasa yarasa.
Şimdi doksan dakika sonra aynı yerden geçmiyor mu ya? Kafam yandı. <laughs> Beynim basmıyor böyle şey.